Şu an çatıdan Iğdır'ı çekiyoruz. Beşinci kattan. Şurası Merkez Camisi. Şu gördüğümüz alan Kurtuluş İlköğretim Okulu, Ziya Gökalp Ortaokulu, Anadolu Lisesi, Anadolu Lisesi ve Ortaokulu ismini hatırlayamadım. Şu karşıdaki Tekelti Dağı, on dört Kasım Mahallesi, Baharlı Mahallesi yani. Şöyle dönüyoruz. Şu bayraklar Mehmet Çavuş anıtının olduğu yer. Toprak Mahsulleri Ofisi. Şurası da Metsomon Nükleer Santral, Ermenistan. Bakalım gösterecek miyiz? Tam şurası bak. Dört tane baca var orada. Burası bizim Baharlı Camisi. Bu da bizim Recep abi gidiyor. Şurası Ermenistan soykırım anıtı. Şurası da Ağrı Dağı. Bulutlu, kafası bulutlu Ağrı Dağı. Şurası bizim Pamuk Dağı. Karşı taraf İdirmava Söğütlü Mahallesi diye geçiyor. Evet. Öyle küçük bir gezinti yapmış bulunmaktayız. Şurası kültür merkezi. Arkasında polis evi. Evet, üç dakikada Iğdır'ı gezdirdim size. Hayırlı günler.